Al. Dikkat. Filama. Al. Dikkat.
Bayrağınız kutlu olsun.
Adem abiye göre git.
Bayrağımız kutlu olsun.
Başkanım, protokolümüzün değerli üyeleri, geleceğimizin teminatı kıymetli gençler ve değerli misafirler. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Aksaray Valiliğimiz himayelerinde Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz tarafından düzenlenen 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlama programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim diyerek sporun ve sporcunun önemini ifade etmiş, 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı sizlere armağan etmiştir.
Dokuz tümen bozanım, bir arada dokuz tümen bozanım, kaldırıp yürüyecek bozkurtum.